Merhaba arkadaşlar, sıfırdan başlamanın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Yunus var. Devam ki.
Aynen öyle. Üçüncü bölümdeyiz. Şimdiden Goliath olduk.
Aynen, e, en son açık arttırmada bir şeyler aldım. Hatta videoya girmeden önce de aldım. E, ama şu an gelmedi nedense. Baktım işte ha- hala şu an <laughs> gelmedi. Şeyde de yok. Bu e-posta yerinde de yok. E, hemen ben bir Goliath'a geçeceğim. Yunus geçti. Ben de şöyle tamamdır. Gemiyi boşalttık. Bende şey var.
Şimdi Goliath için bir tane şey vardı.
Enforcer var bende ha.
Bende de.
Tamam. Ne vardı?
Ee, Goliath için hani on altıncı seviyeye kadar şey veriyordu ya.
He he he. Ben ne alacağım?
Tamam buldum.
Bunu alacağım.
Bu arada bende sanırım istemcide bir sıkıntı var ya da oyunda emin değilim. Fotoğrafları yüklenmiyor şeylerin.
Vallahi bilmiyorum. Oyunda şu an herhalde bir sıkıntı var. Çünkü aldığım şeyler vesaire de gelmedi benim. Ee, gelse iyiydi aslında yani. Çünkü bir şey aldım. Slot arttırma artı onlu. Gelmedi yani, sıkıntı oldu. O zaman bu arada bu videoya bakalım kırk like geliyor mu?
Şimdi üç
İlk videoya kırk dört gelmişti. İkinciyi henüz bugün attığımız için tam bir şey diyemeyeceğiz.
kırk değil bir milyon bir milyon.
Ha, bir milyon pardon. bir milyonu geçebilecek.
bir milyon like istiyoruz.
Bu arada arkadaşlık isteklerinizi kabul ederim hemen.
Atarsanız daha hızlı gelir.
Bize arkadaşlık isteği atarsanız zaten birlikte oynayabiliyoruz. Biz de gördükçe, yazanlar oldukça atarız. Sıkıntı olmaz. Evet, senin dediğin şey miydi la?
Hı,
Goliath T P arttırıcı modülü mü diyor, sordun az önce.
evet. Tam olarak onu sordum.
Ekstralarda yüz elli bin kredi alamıyorum.
Ben aldım. Şimdi kalan bir buçuk milyon kredim var. Bununla ne alsam diye düşünüyorum.
Açık arttırmadan şey yap da. Açık arttırma bozuk ya. Ben, ben size şöyle göstereyim. Goliath aldım on bine. İşte Enforcer'i on bine aldım. Bu G P U'yu almışım. Bunu Leonov'u geçmişler la. Vay be. Tamir robotu dört aldım. Şeye çok bastım ya.
Hı hı.
Slot arttırmaya bir buçuk milyon bastım. bir milyon dört yüz bin falan bastım hatta.
Peki verdi mi? Hani vermedi.
Yok şu an vermedi. Bu arada Skylab'ı da geliştireceğim. E, Terbium'u şu an geliştireyim.
Evet, Skylab'ı iyi dedin. Ben de en son herhangi bir şey olmadığı için hiçbir şey yapamamıştım.
Hatta ben direkt şeyi açacağım ya. Promerium, X N O ve Seprom'u açacağım. Bir dakikada oluyor lan herhalde bunlar. Kolaymış ha.
Bir dakika ben şu Prometheus rafinerisini durduracağım.
Ya da bir saat mi o? Bakayım. Aynen bir saatmiş. Temel modülü de arttıracağım ki e, bu enerjileri olsun. Bunlar gelince enerji gidecek çünkü. Ama bir bakalım ne bitti. Kredi bitti. Neyse güzel.
Ben de hiç Prometheum falan birikmemiş. Full şeyler çalıştığı için. Demiş yani.
Ha. Bu arada oyunda etkinlik görevleri var.
Prometheus
Bakalım onlar e, geldi mi? Yani biz yapabiliyor muyuz daha doğrusu bu gemilerle?
şey yapabiliyoruz kolay olanı.
Hangisi o?
İki, şey üç iki, üç üç ve üç dördü ziyaret etme.
Tamam. Bunu alalım. Giderken yaparız. iki yüz yürüdüm oğlum. Ne demek biliyor musun?
Şimdi Mustafa bir şey soracağım.
Heh.
Ee, dükkanda hani biliyorsun biz şey silah karşılaştırmaları çekiyoruz ya.
Hı hı.
Yani başlangıç seviyesinde şu elli bin kredilik Spectral Lancer biri almaya değer mi?
Değmiyordu ya. Hatta L F iki daha iyiydi ondan falan. Görev.
Evet ama lefiklerimiz hani beş bin ürün alınıyor.
Ya şu an F dört gününü bekliyoruz açıkçası. Oradan birazcık koparırız işte o güne kadar birkaç tane daha. Bu arada görev al da gidelim, üç dakika var diyor.
Dur.
Aldığın gibi rushlayak. O sırada konuşuruz.
Aynen. Aldım. Rush'la.
Run. Ee, e, şey var mı acaba şu an? Oho, gemiye hız basayım. Oğlum Leono, Leono mu olsaydık acaba ya?
Ben bastım şu an.
Daha hızlı olurduk. Hızlı olmak önemli.
Yani hız jeneratörü alırız ya.
Aynen, benim şu an Yunus tamir robotu otomatik yapıyor biliyor musun? Kendim basmayacağım. Hadi bakayım.
Aga be, bende yok o.
Bir de ambar genişletici aldım. Ambarım dört bin. O yüzden bayağı bir şey toplayıp sürekli satmam ve kredi kasmam gerekiyor. T R üçün biraz pazarı bana pahalı geldi. Yani baktım bir açık arttırmaya, pahalı bence. Bakalım. O zaman görevlere devam. Sen hiçbirini alamadın mı teklif verdiğin?
Aha, alamamışım yani. Hep geçmişler.
Aga be.
Sadece ta- e, bir tane şey gelişmiş tamir robotu aldım ama Rap üç.
Ha ben rap ben Rap dört aldım oğlum.
Rap dört değil.
Ya şimdi yukarı gidelim. Oradan da sola gidersek herhalde aynı yere gidiyoruz. İnşallah. Evet, üç ikiye de geldik.
İnşallah maşallah.
üç dört yok lan, üç üçe geldik. üç dörde gidiyoruz şimdi. Burada Ice'lar Ice'lar yetişiriz la.
Yetişebilecek miyiz?
Şuradan ışınlanınca zaten üç dört. Daha bir dakikamız var. Bu arada millet Agatus kesiyor tabii doğal olarak. He, bizim F dört gününde şeyde çıkarmamız lazım. Gemi için. Bu ek parçalar var ya.
Hı hı. Birleştirme.
He he. Daha yolumuz uzun. Ben T R dörtte çiçeklerden nasiplenmiştim. Öyle Venom yapmıştım.
Daha yolun başındayız.
Daha yolun başındasın.
Sevdiğim mi seçtiğim mi? Öyle bir şey.
üç dört. Tamam.
Teoman'ın şarkısı.
Vallahi o kim tanımıyorum. Yunus günlük görevi aldım. E, tanıyorum bu arada.
Günlük görev neydi? Ben almadım.
otuz Simon.
Simon.
Aynen Simon.
O zaman gidip alayım.
Sonra da işte gene klasik beş görev beş görev kredi gelir. Krediyle açık arttırma, açık arttırmadan gelen şeylerde ya da lazer alırız vesaire. Hasarımızı arttırırız biraz.
Öyle güzel olabilir. Şimdi bu görevi de alacağız. Ee, üç dörtte duracağız bir dakika boyunca. Hatta dururken de şey yapalım. Yani günlük göreve başlayalım. otuz tane Simon.
Spam, spamdan sonraki işte beş görev değil mi?
Oha, bin yüze çıktı lan hasarım. Niye çıktı öyle? Ne oldu? Niye öyle Yunus? Bir şey takmadık ki.
bin yüz.
Sadece şey çıktık. Taktık. Nedir o? Bu en en dandikler.
E, Goliath Enforceriz ya.
Evet kardeşim. <laughs> yüzde beş.
Fazla da hasar veriyor.
Güzel abi Enforcer. Ben öncekinde şey oynamıştım. Bu T P veren var ya.
Hı hı.
Aslında onu da oynayabilirdik. O Goliath'ta. Ama zaten T P modülü alacağız. Ee, bu on beş levele kadar geçerli olan bir modül var. O bize modül verecek. Bu da şey T P verecek. Gemi de bize hasar verecek. Öyle bence güzel olur. Görev bitti mi bu arada? Tamam.
Hangi görev? Şey mi? Etkinlik mi?
Aha. Bu arada Simon kesiyorsun değil mi?
Ben de
Tamam. O da bitti şimdi. Bu arada yüz elli bin miydi o şey değeri? Yunus.
neyin değeri?
O modülün değeri. Onu alalım hemen yani.
E, ben aldım bile.
Ha, bende para yok şu an, alamadım ya. Para
İlk fırsatta aldım onu.
elli bin kaldı. elli bin daha gelsin. Alacağım. Yani
Günlük görevi dışında da çok fazla sayım var. Karışık olarak gidiyorum ben şu an.
Mordon var mı? Ben Mordon da kesiyorum şu an. Hatta Lord'da yok mu?
Mordon yok sanırım.
Tüh.
E, üç üç diyor. üç üç de var.
Bu haritada ne var? Bir baksana kısaca.
Lordakia var.
Hı hı.
Hmm, Sayımon var. Bak on beş on beş Boss Sayımon da yok.
Boss Simon. Tamam. Lord Akio ve Simon kesiyoruz öyle mi?
Full Sayımon ve şey Lordaki.
İyi o zaman. Bunları hemen bir halledek. Evet, şimdi dükkandan şu şeyi alıyorum. yüz elli bin kredi. Doğru değil mi? Goliath aynen. Bir de şey gelmiş herhalde. E, açık arttırmadan aldığım şeyler gecikmeli de olsa geldi. Onları da takalım hemen. Aynen öyle. Çok güzel oldu bu.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bugün Zeus günü açasım var.
Açak mı lan? Ama Left dört daha önemli be Yunus.
Yok ya. Aynen.
Aga şu an var ya bir sürü şey taktım.
Bir de Left dört gününde düşünsene böyle şey Solace falan çıkartıyormuşuz.
Ay çok çok güzel bir şans olur. Evet, ben şu an roketi moketi otomatik atıyorum Yunus. Ne düşünüyorsun?
Vay be.
Ya
Yaklaşık bir iki yüz yıl falan ilerimdesin.
harbi bu arada. <laughs> Eskiden bunların sadece uridiumla alınabileceğini düşünüyorduk, hatırlıyor musun?
Evet ya. Açık arttırmadan falan haberimiz yoktu.
Aha ne yıllardı be.
Ben bir dahaki açık arttırmayı kaçırmayayım da alayım bayağı.
kırk geçe yani şu an üç oradan kırk üç dakikam var. Ben de belki bir şeylere basarım. İhtiyacım olur.
Oyuna geri gelince haber ver.
Geldim.
Stopluyorum şu anda.
Oğlum roket atar şeysi almışım. Ve o da yok.
Ben roket atara da basmıştım. Onu da alamamışım.
Roket atara ben basacaktım. Biri beş yüz bin mi ne basmış ya? beş yüz bin ne oğlum? Değeri on bin, yirmi bin. <laughs>
Aynen öyle.
Garip.
Nerenin manyağı bunlar?
Garip.
C M bu etkinlik görevi şaka mı?
Şaka mı? Lordaki kaç tane var la?
Mı?
Ben kesiyorum da.
on beş tane mi ne var? sekiz tane olmuş.
Oo, burası dolu lan. Bir sürü yaratık var. Agatus var çünkü hemen dibimde. Agatus'un şeyine
iki kalp kıran spreyi.
çok iyi. Ya bir sal beni.
Hemen hemen sana atıp kalbini kıracağım. Nerede o?
Bile bile yandı. Bulamak ki beni. Oha dur, Agatus'un içinden çıkanı alayım. Oha. Oha. Otomatik zenginleştiriyor ya, dünyanın en güzel şeyi ya. Ve görev bitiyor herhalde sen de Simon kesiyorsan.
Hı hı.
Tamam. Evet şimdi bu görev bitti. Sen hangi görevi bitirdin? Ben de onu açayım da sonra üç üçe gidelim. üç dört görevlerini mi bitirdin sen?
üç dört görevlerinden aç bir tanesini, fark etmez.
beş tane Simon'um kalmış. Öbüründen
Gel gel buraya gel.
buradayım. Biz buradayız. Güzel Simon'lar.
Bayağı bir sayımın var.
beş olacak bunların hepsini kesersek. Yani bu görev bitecek. Ee, sonra diğeri de mi kes diyor? Kaç tane kes diyor bilmiyorum, bakmadım da. Evet bu da bitti. üç dört arasında on dört, on tane kes diyor Yunus.
Geçelim üç dört.
üç dört değil zaten.
Şey üç üç.
üç dört görev bitmedi daha. Son e, dokuz tane kaldı şu an Simon'um. Sonra da üçe geçelim. iki yüz on yedi bin kredi oldu. Kaç tecrüben var la?
dört yüz on altı bin var şu anda.
Ha, benim dört yüz yirmi üç K. Ya. Tokat Yunus.
İyi. Asıldın değil mi sen? Vay be.
Tabii ben sensiz var ya. Üf. Hatta şey yapıyorum, sürekli bota atıyorum. Bottan kasılıyorum ben.
Biliyorum oğlum, yoksa başka türlü nasıl yapacağım?
Ya. Yani bu kadar güçlü olamazdım yoksa.
Hatta YouTube'daki adamlardan da yardım istiyorsun.
Ben bir embesilim. Sürekli millete yalvarıyorum. Abi yardım et abi abi yazıyorum sürekli.
Beni kas abi.
Abi bokunu yiyeyim abi yardım et.
Simon kes ya Yunus. Boş boş geziyorsun. Yaptığın hiçbir şey yok.
Ne uğraşacağım Simon'la falan işte. Sen kesiyorsun bana geliyor ya.
Aga be. Geleyim de seni bir keseyim. Canın azken.
Hayır.
Son altı kaldı bu arada.
Senin de canın.
altı altı. altı kere altı Simon. beş kaldı Yunus. Yunus dört kalacak. Yunus kaldı mı dört?
Dört kalmadı şu an, altı kaldı.
Kaldı mı üç?
Hayır.
üç kaldı. Ben kendime diyorum. Kendimde üç kaldı.
Bende beş kaldı.
Senin o şey görevi yapılıyor şu an değil mi?
Bende
on tane.
hı hı.
Ya ayrık ilerlersen, ayrık ilerlersen böyle olur kardeşim, anlıyor musun?
Sonra da on tane şey de var. Tabii tabii ben siz kesiyorsun kesiyorsun.
Son iki kaldı benim buradaki.
Son.
Son hatta bir kaldı. Ee, sonra üç üçe geçelim. Oradaki görevleri yapalım. Hadi son bir. Evet buldum sonuncuyu da. üçe doğru gidelim Yunus. Sağ yukarıydı değil mi? Evet sağ yukarıydı.
Sen onu kestiğinde benim son bir kalıyor.
Ya işte ayrık gidersen öyle oluyor kardeş. Boss Simon kesiyorsun ha. Gidiyorum üç üçe.
Hı.
Gel. üç üçe. Oley be, mordonlar var. Evet ben onu hiç almıyorum o yüzden. Ben onu normal hesabımda da almıyorum. Bence dü- en gereksiz görevlerden biri. beş bin pro şeyi sat diyor. Salak salak. Hadi.
Şeyde güzel yapılıyor ama ya.
Neyle?
Yetişemeyeceğim.
İki mordon kestik görevde. Sonra Simon keseceğiz. Paso. Bu kaçıncı Simon'u kesişimiz? otuz günlük görevden vardı. on oradan vardı. kırk. on, elli, elli beş. beş buradan var altmış. altmış mı?
Yakınımızda Ice Meteoroid varmış. Dalalım mı?
Duyuyor musun sesi? Bak bak.
Hayır.
E şu neyse sövmeyeceğim. Üst komşum birazcık agresif de ben sürekli söverim. Yani sıkıntı şey yapmaz bu.
Arda arda mis attım ya. Dört kere.
Bu arada benim bir tanesi bitiyor Mordon'da. Hatta bitti şu an. Diğeri de şu şeyi yapacağım ya. üç üçte Simon Kes diyen var ya, onu açtım şu an. O on tane zaten en son bırakacağım. Her türlü halledilir o. Ama öncelikle görev bu. Şu şeyler var ya Yunus, spineller. Onların yanlarına git haritada. Orada bayağı bir yaratık birikmiş oluyor.
Ee,
Da işte füzeler şey ne füzesi bombadan hasar yiyebiliyorsun. Bak mesela canıma. Bir tane kestim ama canıma bak.
Değer mi? Değer mi? Öyle bir şey yok muydu?
Ölmeye değer mi?
Şarkı Yunus.
Öyle, öyle bir şey yoktu.
<laughs> O, o zaman boş ver.
Attım götümden.
Cidden vardı bak. Sen beni trollüyorsun. İnanmıyorum.
Şu an son görev kaldı. on tane Simon kesiyor.
Kaç o?
Sende de öyle mi?
Evet o.
E işte geldik bak aynı şeye.
Kaç kaldı senin?
Şu an beş kaldı.
Tamam, benim iki kaldı işte. Ben bak her türlü öne geçtim. Ben, beni dinlesen daha önce bitecekti görevimiz.
dört kaldı. Yok ya, ben size iki tane kesmiştim.
Yok oğlum dört şu an beş olacak hatta. Kestim beş oldu. Şu an sen öndesin hatta bir tık. Neyse. Ve bitiyor.
Fark etmedim. Umarım bir şey olmaz.
Şu salak Zephyri gemisi düşman herhalde. Yo tamam. Öldü mü gitti mi ne yaptı? Görevler bitti. Şimdi yeni görevler alalım. Sonra devam yani. Şu an amele gibi görev yapacağız. Gördüğünüz gibi beş yüz bin kredi kastık bence. Yani bende beş yüz bin var.
Yalnız
Yunus'ta kaç bilmiyorum.
e, bende iki milyon yüz bin var.
Evet. Ben şu an roket atar alacağım. Roket auto alacağım vesaire. Yani şu ekstralar bir bitsin zaten. Sonrasında artık full iris, işte lazer cephanesi vesaire alacağız zaten. Şu çöpçülüğe de el bırakmayalım. Oh mis.
Aynen. Vurdu la şey.
Niye patlattın oğlum? Öldük la. Cana bak. Evet. Yunus hazır mısın? Yeni görevler.
Değilim. Ben şunları toplayayım da senin biraz önüne geçeyim.
kırk terbiyum. Sıkı dur. Dakikalı görevler değil değil mi lan bunlar? Tamam değil. Oh mordon kesiyoruz Yunus. Boss'ta.
Oh, yarpaklı kuvars da topladım.
Ya ee, üç iki haritasına git diyor. Neyse giderik herhalde.
Şey, sus payından başlıyoruz.
Yüksek rütbeli haine kadar gidiyoruz. Hatta ilk görevimiz...
Gel üç üç yedi gerek direkt. Yok dur.
Burada da var oğlum.
Yüksek rütbeli hain yapmayalım bence.
Gel gel al, al yine de bak. Yanıma gel. Mordon keseceğiz burada. Sonra üç üçe geçeceğiz. Çünkü burada sadece mordon kes diyor bir tane.
Bak bak şey diyorum.
Yanıma gel.
Hiç şey yapmayak yüksek yüksek rütbeliye.
Ona oğlum o en son zaten, bir gelsene sen yanıma.
Direkt diğerini alak.
Bak yapar giderim ha bak. Bak ölüyor bak.
Yapar giderim.
Bak öldü bak. Bak gördü.
La yüksek rütbeli haine gerek yok. Aha.
<laughs> Ya kolaydı.
Ah be.
<laughs> Tamam üç üçe gidelim gel.
Alo.
A'da döndüm ha. A'da gidiyorum. Görev alacağım. Ay mayına oturdum. Aa patlamadı lan güzel. Şimdi yüksek rüt...
Biraz sonra da patlayabiliyor söyleyeyim.
Yok şu an hasar yemedim. Ee, yüksek rütbeli haini iptal ettik.
Ben de az önce öyle olmuştu.
Onun yerine farklı görevler alacağız. Ortak düşman alınır mı? Alınır. Ortak düşman alalım. Bir de uzaylı iftikakını alalım.
Aynen. Kanka bu kadar alabiliyoruz.
Başka da almıyoruz zaten. İki görev aldık. Ee,
Yok. Sus payı sıkıdır.
İnsani duygular, iç karışıklık, ortak düşman.
Bir tanesi bitti bende. Sus payı bitmiş.
Hmm.
Toplamışım.
Ha, terbiyem topla. Dur hemen toplayayım o zaman şimdi.
Neyse topla hadi bakalım. Bu altı oradaki adam sonra da üç üçe gidelim. Zaten birçok görevimiz orada. Simon kessek sayılır mı? Simon boş kes diyen görev var mıydı?
Varmış. Bu saydı mesela.
Oo, ne oluyor lan?
Ortak düşmana.
Oha, bir sürü oradaki ya. Durmak, durmak. Neydi lan? Söyle.
Ney?
Durmak yok omid. Yaratık kesmeye devam mı? Neydi?
Yok. Çöp toplamaya devamlı da yani benim az önce söylediğim.
Abilere selam. Yaratık kesmeye devam. En iyi laf budur. Başka da. Aa, bitti lan görev. Hadi gidelim.
Aynen gidelim.
Ee, he Simon kes diyor. Simon kes diyor.
Bir şey diyeyim mi?
Yolda Simon.
Şu an şeyde Mordon'u da burada yapabiliriz.
üç üçte yapalım bence ya. Hem üç üçte boss Simon vesaire de bulabiliriz. Daha temiz olur yani. üç üç adamdır. üç üçe geldik şimdi. Ee, burada bence ilk hangi görevi yapalım biliyor musun? Şu altı Lord'daki kestiğimiz görev var ya, dört Mordon ve altı Say- Simon istediği görev.
Hayır.
Onu yapalım bence.
Hı hı. Olur.
Basit çünkü yani güzel görev. Oğlum başlangıç görevleri benim çok hoşuma gidiyor nedense. Senin de öyle mi?
Hayır.
Bir gereksiz hoşuma gidiyor yani. Basit görev yani. Basit basit basit. Basit basittir Yunus. Düşüncene şey yapayım da ha söyle.
Ee, bence ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Gidelim bir tane flux alalım. Bir tane de iris alalım.
Ee,
Sonra da full şeyle döşeyelim.
ne?
Ee, elli K'lık şey var ya
Ha.
onunla.
Olabilir ama o kadar.
Sonra sonra iyice zengin olunca zaten diğerlerini de satarız artık.
Ya benim şu anki düşüncem ne biliyor musunuz?
Yani o kadar zarar.
Önce bir şu ekstraları fullleyelim.
Hı,
İşte ardından lazer mi alıyor? Şey mi alıyor? Ne alıyorsak alak. Zaten ekstralara öyle abartı fiyatlar basmayan biri olursa ucuza alınıyor. on bine beş yüz bin arası alabilirsin. Mordon mu kesiyorsun şu an? Evet, Mordon kes.
kestim. Ve bitti görev benim.
Benim de bitti. Ee,
Şey diyor bir tane boss Simon kes görevi var.
Mordon'u da keseceğiz. Bir tane Simon kaldı benim. Şu uzaylı iftikakının.
İftikak. İftikak ne demek bilir misin?
Bilmiyorum.
İttifak demektir. Ya. Bilmiyordun değil mi bunu?
Hayır.
İşte. Hadi bakalım. Yeşil ganimet açıyorum. Haydi. Hatta açarken de Yunus ne çıktı biliyor musun?
Gereksiz bir şey mi?
Hayır.
Ne?
Artık bir tane irisim var.
Ciddi misin?
Evet.
Keşke şeyle alsaydın ilkini de Uridium'la.
Yok lan yok. <laughs> O, o şans çıkar mı? Salak salak şeyler. Ne? Ne dedim lan? O şans çıkar mı dedim. Değil mi?
Şu an çıkarmadım.
O şans bizde var mı Yunus? Ben ne zaman yeşil ganimetten güzel bir şey çıkardım ha?
Yok.
O gençlik zamanımızdaydı. Bu Simon'la görev bitiyor.
Tamam.
Ay vereceğin ters etki şeyine. Tamam, ne kaldı la şu an? Simon var.
Şu an bende iki tane Mordon var.
E, aynen. Simon keseceğiz. Mordon keseceğiz. Bir de Boss Simon lazım lan, dört tane. Onu umarım bularız.
Aynen.
Bularız.
O biraz uzun ya.
Değil mi? Keşke de oradaki kestirseymiş be. Simon başka lazım mıydı? Ben kesiyorum ama değil. He, ben niye boşuna kesiyorum? Neyse, keselim gene de.
Böyle bakıyorum.
Değil mi?
Bu arada patlayacağım çünkü iki saattir Boss Devo ve iki tane Devo bana sıkıyor.
Tamam. Bir şey olmaz. Yeniden doğarsın. Ben daha hiç patlamadım oğlum. Ya.
Beni de ibnenin biri patlatmıştı önceki bölümde.
Aga be. Evet, son mordonu kesiyorum Yunus. Yani ben de sen de kesiyorsun şu anda da. Artık e, videonun sonuna gelelim yavaştan. Bununla beraber. Ah, sal beni post bu. Tamam. Evet, görev
Mis atmaktan nefret ediyorum. Gerçekten aşırı tilt bir şey.
ne yapmakta?
Mis.
Ha, değil mi? <laughs> Olsun be Yunus. Yakında atmayacaksın. İnşallah. O zaman
Aynen. otuz sekiz argede falan değil mi? Çok yakında kanka.
yakın tabii oğlum. İki günlük iş. Biliyorsun full bottayız. Botta oynuyoruz yani. Ne var ki?
Kesinlikle.
Oğlum bu adam gözükmüyor mu lan? Aa, burada düşman var. Merhaba Ömer. Bela. Evet. Atladım. üç dörde geri döndüm.
Botçular. O zaman bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.
<laughs>